Evet arkadaşlar, merhaba. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Ee, beni soracak olsanız ben de iyi olmaya çalışıyorum. Sesimden anladığınız gibi hastayım birazcık. Rahatsızlığım var. O yüzden bugün bu ses tonundan dolayı sizden çok özür diliyorum. İnşallah size yeni bir tarif var. Ee, Kayseri yağlaması yapacağız bugün size. Onun hamuruyla başlayacağız işe inşallah. Evet, e, burada üç su bardağı kadar e, suyum var. İçine gördüğünüz gibi yirmi gram kadar yaş mayam vardı. Onu ıslattım. Burada da bir buçuk tatlı kaşığı kadar tuzum var. Göz kararı unla şimdi onu yoğuracağız inşallah. Hamurumuzu yoğuracağız. Biraz dinlenmeye verdikten sonra iç harcını hazırlayacağız sizle beraber. Evet, yoğurma işlemine başlayalım. Biraz su ilave edebiliriz. Gördüğünüz gibi attığım un birazcık e, yoğun oldu. Benim en aşağı yirmi tane şebit ya da e, diğer yörelerde lavaş deniliyor. Yapmam gerekiyor. O yüzden biraz daha su ilave etmem lazım. Biraz daha un atalım. Yumuşak bir hamur elde edeceğiz. O yüzden biraz su ilave ediyoruz gördüğünüz gibi. Çok sert olmayacak hamurumuz. Yoğurma işlemini yaptıktan sonra hamurumuzu küçük küçük bezeler haline getireceğiz ve biraz dinlenmeye bırakacağız. Bir on on beş dakika dinlendikten sonra yavaş yavaş açma işlemine geçeceğiz. O arada da tabii ki ben size iç harcı hazırlayacağım. İnşallah güzel bir yağlamayla karşınızdayız bugün. Bizim Kayserili olduğumuzu her defasında dile getiriyorum ama yani bizim buralar meşhur yemekleri bunlar. Tabii ki siz de biliyorsunuzdur. Yani yapılması olmaz. Her evde mutlaka ki en az ayda en az ayda bir sefer mutlaka ama mutlaka yapılır. Misafirler geldiğinde yapılır. Kıymetlidir bu yemek bizim için. Zahmetli bir o kadar da lezzetli.
Bu kıvam yeterli geliyor. Bunu iyice yedirip hamurumuzu hazırlıyoruz. Dediğim gibi yumuşak bir hamur olacak. Fazla cıvık olmayacak. Yani çok yumuşak olmayacak, çok sert de olmayacak. Orta kıvamda bir hamur elde edeceğiz. Hamurumuzu yoğurduk. Şimdi küçük küçük bezeler yapacak demiştik. Onu yapacağız inşallah. Biraz dinlenmeye vereceğiz. Şu şekilde şu şekilde bezelerimizi alalım. Çok özür dilerim sizden. Dediğim gibi grip olduğum için. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yağlamamızın hamurunu hazırladık. Şu anda iç harcını hazırlıyoruz. Ee, iç harcına ben burada yedi sekiz tane orta boy soğan kullandım. beş altı tane de yeşil biber kullandım. Onu robotta çektim. Ee, bir çay bardağı kadar sıvı yağ soteliyorum, yani kavuruyoruz. Ondan sonra kıymamızı ve domatesimizi, salçamızı, baharatımızı atıp tamamlayacağız inşallah. Aşama aşama göstereceğim hepsini de size. Biraz kavrulsun şu anda kıymamızı kavuralım. Pardon, soğanımızı kavuralım. Evet arkadaşlar, kavrulan soğanlarımızın üzerine kıymamızı da koyduk. Gördüğünüz gibi kıymamız biraz yağlı. Ee, yağı az koymamın sebebi de odur. Çünkü biraz yağlı olması gerekiyor iç harcın. Şebitimizi daha güzel yağlayabilmek için. Biraz kıymamız kavrulduktan sonra e, domatesimizi ve baharatlarımızı ilave edeceğiz inşallah. Sıra sıra dediğim gibi hepsini aşama aşama göstereceğim size. Evet arkadaşlar, biraz rengini almaya başladı kıymamız, artık dönüyor iyice rengi. İyice kavuracağız bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, domatesimizi de ilave ettik. Biraz da bununla kavrulacak. Ondan sonra da inşallah baharatları yapıp tamamlayacağız. Bu arada sesim tonumdan dolayı kusura bakmayın. Rahatsız olduğum için bu şekilde çıkıyor. Çok özür dilerim. Bu videomuz da böyle oldu artık. Kıymamızı, domatesimizi ve biberimizi soteledikten sonra, soğanımızı soteledikten sonra e, salçamızı da kattık.
Pul biber, baharat olarak kırmızı biber ve tuz da koyduk. Ee, salça olarak da üç dört kaşık yemek kaşığıyla salça koydum ben. Kaşık, e, yemek kaşığının ucuyla da biber salçası. Bu şekilde baharatımız, işlemimiz tamam. Bu da e, birazcık kavrulduktan sonra üzerine bir demet kadar maydanoz, e, pişmeyi bitirdikten sonra altını kapatıyoruz. Maydanoz bırakıyoruz. Tamamdır. Maydanozumuzu da koyduk. E, altını kapattık. Eklememiz sadece böyle kendi içinde zaten ölecektir maydanozlarımız. İşlemimiz tamam. İç harcımız tamam oldu artık. Evet arkadaşlar, hamurumuzu yaptık. Bezeledik, biraz dinlendirdik. İçimizi hazırladık. Şimdi açma aşamasındayız. Küçük küçük açıp daha kolay şekle getireceğiz açmamızı. Yanıma sacımı da aldım ben. Siz teflonda da pişirebilirsiniz. Ben sacımda yapacağım. Şöyle de bir bez aldım. Sofra bezi ya da temiz bir bez. Açtığımızı, pişirdiğimiz bunun içine korsak yumuşak duracaktır. Kurumayacaktır yüzü. Bu şekilde küçük küçük açıp daha kolay şekilde, pratik bir şekilde hızlı açım yapacağız şimdi. Ben size bir kilo kıymaya yirmi tane beze olması gerektiğini söylemiştim. Ancak oluyordu. on sekiz tane kadar bezem çıktı benim de burada. Yine bize yeterli gelecek inşallah. Göz kararı yaptığım için ancak bu kadar oldu. Bu şekilde yapıp biriktiriyoruz. Dediğim gibi daha kolay açabilmek için. Evet arkadaşlar, artık gördüğünüz gibi bakın böyle şu şekilde büyüttük büyüttük. Açma işlemine geçtim ben. Açıp bir yandan da pişireceğiz inşallah. Küçük küçük büyütmemizin sebebi fazla unlu olmamasını sağlamak. Yani hamur daha kolay açılacağı için una gerek kalmıyor fazla. Büyütürken yaptığımız unlama yeterli geliyor. O da güzel pişmesini sağlar şebitlerimizin, yani lavaşlarımızın. Şu şekilde şu şekilde açıyoruz.
Yeterli gelecektir. Bundan on sekiz tane hamurumuz çıktı. on sekiz tane yapıyoruz. Şimdi pişirme işlemine geçeceğiz inşallah. Evet arkadaşlar, pişirmeye geçtik artık. Gördüğünüz gibi. Bakın birkaç tane de hatta yaptım ben. Şöyle göstereyim size. Bu şekilde fazla yakmadan hafif pembiş pembiş şu şekilde. İdeali budur yani. Fazla yaktığımız zaman hamurumuz güzel olmaz. Bakın kabardığını görüyorsunuz değil mi? Bakın ne güzel kabardılar böyle. Bir yandan açıyorum, bir yandan yapıyorum. Pratiği bu yani. Farkındaysanız hamurumuz hiç kıvrılmıyor ya da çekme yapmıyor. Çünkü öncesinde birazcık alıştırma yaptık. Hamurumuzu büyüttük. O yüzden pratik oluyor. Dediğim gibi bu şekilde. Kabardığını görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bakın pofif pofif oldular. <laughs> Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi lavaşlarımızı yani şebitlerimizi pişirmiş bulunuyoruz. Bakın pembiş pembiş hepsi de bu şekilde. Artık yağlama işlemine geçebiliriz. Evet arkadaşlar, yağlamamızı yapıyoruz artık. <clears throat> Şebitimizi şöyle alıyoruz. Şu şekilde yağına batırıyoruz. Bakın. Şu şekilde yağlıyoruz. Bakın buna dikkat edin kenarının kuru kalmaması için. Gördüğünüz gibi kıymamızı yağlıyoruz. Şebitimiz bitene kadar bu şekilde yapalım.
Evet arkadaşlar, yağlamamızın son katını da yağlıyoruz artık. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, yağlamamız hazır gördüğünüz gibi. Afiyet olsun, sizlere de kolay gelsin. Tekrar buluşmak dileğiyle kanalıma abone olmayı unutmayalım. Desteklerinizi bekliyorum. Hoşça kalın.